He Ayşegül Hanım he. Bakın bak Ayşegül Hanım bak kaç haftadır burada sizin ekranlarınızda ben kendim olarak duruyorum. Neden ama neden duruyorum? Birinci hafta Oklahoma Rüzgarı kaseti çalışmam oldu. İkinci hafta benim burada Namık Ekin'le beraber body touch dediğimiz, language dediğimiz bir olaya girmiştik. Daha sonra ben Ankara'ya taşınmıştım, haberiniz var. Artık Ankaralı Namık'tan da bakmış durumdayım. Çünkü bana farklı yaklaşımlar oldu. Bundan sonra ben Tolga Han'la beraberim. Yalan mı hocam?
Doğru.
Ben Tolga Han'la beraber dansa başladım. Ayşegül Hanım bakın sanat biçimleri çok farklı oluyor. Yani bugün bir resim, bugün bir heykeltıraşlık dediğin manada insan kendini çok rahat ortalığa atamaz. Ama Tolga Han benim ekspresyonist olarak kendimi ortaya atmama yardımcı oluyor. Anlatabiliyor muyum yani? Ayşegül Hanım bundan sonra ben susacağım, vücut dilim cevap verecek. Yanlış mı konuşuyorum?
Ya Nevriyeciğim sende süper bir kabiliyet var zaten.
Al sen de bu mikrofonu benim elimden, al mikrofonu da. Evet.
Yani sevgili seyirciler, Nevriyeciğimde o kadar bir yetenek, o kadar güzel bir kabiliyet var ki bunu ben size anlatamam. Bırakın vücut dilini her türlü, her dilde ifade edebiliyor kendisini.
Ay ben seni yerim, evet.
Harikasın.
Sağ ol. Peki Ayşegül Hanım isterseniz yapacağımız belli başlı danslardan bahsedelim. Hocam biz cha-cha, rumba, latino, efendime söyleyeyim serbest stil.
Yok yok, sana sert dans gider. Çok sert dans etmelisin.
Cengiz bak bana sert dans gider diyor.
Yani senin karakterin, fiziki görünümün bunu ifade ediyor zaten.
Ayşegül Hanım benim karakterim, fiziki görünümüm serte gidiyor yani. Sert benim olayım. Evet hocam buyurun devam.
Çaçaron. Hani çaçaron gibisin zaten Nevriyeciğim. Biliyorsun.
Ayşegül Hanım bana tam uyan çaçaron adlı dansı yapacağım. Ama programın ilerleyen vakitlerinde. Bak Ayşegül Hanım ben Tolga Han'la beraber lambada üzerine ihtisas yapıyorum. Lambada var ya onun üzerine ihtisasım var. Yanlış mı?
Doğru ama yani bu arada ben de biraz eziliyor gibi oluyorum arada sırada.
Aşk olsun sana.
Hayır, o anlamda demek istemedim. Yani senin dansının karşında eziliyorum. Nevriyeciğim yani üzülme.
He.
Lütfen yani.
Tolga Han'ın dansının karşılığında eziyorum Ayşegül Hanım. Cengiz! Bak beni buradan duy. Tolga Han'la ben lambada yapayım. Minicik etek giyiyorum. Tolga Han benim arkama deret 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 deret. Bak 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 benim canımı sıkma. Ayşegül Hanım şu Cengiz'i telefona bağlar mısınız? Bundan sonra ben artık çünkü başka söyleyecek lafım kalmadı. Ha bağlı mı Cengiz telefona?
Alo.
Bağlı mı Ayşegül Hanım?
Alo.
Cengiz!
Efendim lan.
Cengiz! Bana bak Cengiz!
Evet.
Bak yeminle bolca Cengiz görüyorsun arkamda Tolga Han'da. Burada ben lambada yapacağım onunla biraz sonra.
Ne olacak? Ne olacak arkanda Tolgahan varsa?
Yani Nevriyeciğim o kadar üzülme. Niye
Arkadaşım.
Ya Tolga, ya Tolga şu Cengiz'e bir şey söyle bana.
üzülüyorsun ki yani benimle lambada yapacaksın diye.
Tolgahan.
Ya sus be kardeşim, oradan kendi kendine böyle gelin güvey oluyorsun ya. Bırak ben Nevriyeciğime dans öğreteyim, adam gibi böyle dans etsin.
Ya neye ihtiyacı var Türkiye?
Türkiye'nin buna ihtiyacı var. 20 bin dansçı lazım.
Kendi kendine gelin gibi O ekrandan niye gelinci bağlıyorsun kendi kendine?
Lan konuş oradan. Lan sus lan. Bana bakın bana.
Ya karışmasın ya.
Bırak Tolga bana dans öğretsin.
Tolga bak senden bozuşmayalım.
Allah Allah.
Senin mekanını biliyorum bak.
Nevriyeciğim sen üzülme, ben sana bütün danslar, sen hatta dans eğitmeni yapacağım.
Alo.
Çıkacaksın böyle iki figür attırıvereceksin, yolunda bulacaksın.
Ya.
Cengiz vallahi iki figür attıracağım sana bak.
Ya.
Buradan iki figür attıracağım sana.
Ya Nevriye bir dakika.
Bana bak.
Ya çık çekil oradan.
Ayşegül Hanım benim derdim başımdan aşkın da benim ne çekilmiş çilem vardı da ben bu Cengiz'i de almışım da benim de hiçbir şekilde de
Aman aman be. Aman be.
Lambadanın son figürü.
olmadı da gelmedi de benden istemedim de beni neden böyle yaptın da Cengiz'i beni almıştım da Ayşegül Hanım ya.
Ayşegül Hanım Allah belanızı versin sizin. Allah belanızı versin. Ayşegül Hanım bana bakın o.
Bak yanımda Tolga var, düştüğüm durumlara bak ya, adam dünyanın lordu ya.
Ama beni bağladıysanız ben de konuşayım değil mi yani?
Hayır, harika figür yapıyorsun. Hiçbir kötü durumda değilsin ki hayatım.
Çok kötü durumdayım vallahi Tolga ya.
Yani yaptığın en son diz figürü süper güzeldi.
Ya sen kör müsün Tolga? Ne iyi güzel bunun ya.
Bak ne diyor ya, bak ne diyor bana.
Ne diyorsun be kardeşim oradan?
Saçmalıyor ya. Ne konuşuyorsun? Ne var?
Yani bizi burada hasta etme.
Ne diyorsun, ne var?
Bırakın işimize gücümüze bakalım. Zaten 6-7 seneden beri Nevriyeciğimle uğraşıyorum. Süper dans etsin diye.
6-7 senedir siz görüşüyor musunuz? 6-7 senedir mi görüşüyorsunuz siz? Bak bana niye bunu...
Ne alakası var, saçma saçma konuşma bana orada, ne alakası var?
Neyin alakası var 6-7 senedir Tolga'nla?
Ne alakası var ki konuşuyor öyle bu?
Ya bir dur kardeşim konuşma oradan ya.
Abuk subuk seninle.
Kahverengi takımından benim asabımı bozma ya.
Bak, bu son defa söylüyorum.
Efendim. Bak elini bak.
Kesinlikle Nevriyeciğime bazı konularda böyle hareketlerde, davranışlarda sözlü veya sözsüz. Kafanı da sallama oralarda öyle.
Sana mı soracağım?
Tamam mı?
Sana mı soracağım?
Bak benim adım Tolgahan.
Benimki de Cengiz.
Fena yaparım.
Neyi fena yapıyorsun ya? Neyi fena yap?
Güzel ol, bak bu Tolga var ya beni havalara atıyor, gerekirse tutmuyor bile.
Lan konuşma oradan geri zekalı.
Sen niye bana böyle davranışlarda bulunuyorsun Cengiz?
Seni zaten havaya atıp...
Bak vallahi sinirim bozacak, yemin ediyorum.
Ya bozuşalım istiyorum zaten. Kaç programdır senden bozuşma...
Yok.
Sensin gerizekalı, sensin gerizekalı.
Sana geri zekalı mı dedim lan? Sana geri zekalı mı dedim?
Ben seni tutarım da onu tutmam.
Ya Tolgan.
Sana kıyamam.
Bak bana bak Tolgan. Seni senelerdir takip ediyorum.
Ay şerefsiz ya.
Bütün...
Tam tam.
Ne diyorsun?
Ayşegül Hanım bunu hattan alalım ne olur. Ben artık Tolga'yla beraber bu Cengiz denen şerefsize vücut diliyle cevap vermek istiyorum.
Ayşegül Hanım bak beni hattan alanı tatmin ederim. Beni hattan alanı tatmin ederim.
Evet müzik gelsin.
Ayşegül Hanım beni hattan alanı tatmin ederim.
Oh yeah, sell some yo
Bak gör şimdi.
Bu ne biçim saçmalık ya?
macaron, yeah, macaron, no,
Hadi bakalım.
<laughs> Arkadan panterler çıkıyor ha.
chacaron, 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 chacaron.
Nevriyeciğim şöyle araya gir şuralara.
Bana bak gerizekalı, oralarda dans edip dur, benim asabımı bozma. Şuna bak, şu rezalete bak. Ayşegül Hanım şu rezalete bak. Utanıyorum senden. Eşin olarak utanıyorum senden.
Chacaron, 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 Şaka, şaka.
Bak adamı dansa çağırıyor. Ayşegül Hanım. Tolgan. Şunlara bak. Ayşegül Hanım, arkadaki sarışın panteri alabilir miyiz? Onun telefon numarasını alabilmem mümkün mü acaba? Şu elini kolunu oynatanın telefonunu alabilir miyim? Ortadaki panterin. Nevriye! Nevriye!
Biz burada kendimizi dansla ifade ederken sen niye oradan konuşuyorsun hala?
Ayşegül Hanım, Allah belanızı versin diyorum. Başka da bir şey demiyorum.
O hiçbir şey anlamamıştır. Ben sana söyleyeyim.
Al mikrofonu.
Hiçbir şey anlamamıştır o senin vücut dilinden.
Ne anlayacağım lan senin abidik gubidik dansından? Ne anlayacağım?
Kıskanıyor çünkü.
Ne anlayacağım? Puh sana! Ne anlayacağım?
10 kere pu.